Arkadaşlar, bugünkü arızalı ürünümüz CB125R göstergemiz. Şimdi enerji veriyoruz. Her şey geliyor. Bundan sonra yok. Şöyle yandan bakarsak her şey var. Fakat buradan yok. Şimdi nasıl bir müdahale edebiliriz ona bakacağız. Arkadaşlar, göstergemizin ekranını uzun uğraşlar sonucu söktük. Çünkü gördüğünüz gibi çok sayıda eğim yatakları var ve görüyorsunuz. Sıvı aldığı için çok belli olmuyor diğer taraftan. Fakat şu şekilde camda da kırık var. Büyük ihtimal oradan aldı. Şurada da biraz var ama yoğunluk bu tarafta. Zaten şu alttaki, pardon üstteki ledimiz de yanmıyordu. Onun sebebi de zaten şuradaki yoğunluk jeti şuradaki. Bunların hepsi temizlenip onarımını gerçekleştireceğiz. Zaten şu şekilde görürsünüz. Burada da var. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, işlemcimizi söktük. Ekran işlemcimizi çünkü altından geçiyordu yollar. Şuradan tamiratlarını yaptık ekranın altından. Bundan tabi izolasyonu yapacağız. Şimdi işlemcimizi yerine takacağız. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi işlemcimizi yerine oturttuk. Bakın ledlerimiz de gayet canlı bir şekilde yanıyor. Şimdi ekranımızı takıp işlemi sonlandırmaya yaklaşacağız. Evet, gördüğünüz gibi izolasyonumuzu yaptık. Biraz kuruduktan sonra ekran montajımıza geçeceğiz. Arkadaşlar, camımızın üzerinde de biraz çizikler vardı. Onu da elimizden geldiği kadar sildik. Polisaj ile. Enerjimizi açıp kapatıyoruz. Her şey olması gerektiği gibi. Herhangi bir eksik yok. Aydınlatması da, görüntüsü de gayet muntazam. Müşterimize hayırlı olsun. Bir dahaki videoya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.